Benim de yamuk. O yüzden bana rahat rahat anlatabilirsin.
Sorun yok. Kötü, evet, o yüzden ikimiz birbirimizi anlarız.
Evet.
Kötü berbat bir benzerliğimiz.
Üzgünüm.
Ya ama var ya, bütün eğlence gitti. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oyun bitmek üzere ya. Lan nasıl ıskaladım ben? Lanet olsun. <clears throat> Aleyküm selam Emin, hoş geldin. Arkadaşlar kusura bakmayın, internet bağlantısı gitti. Normalde Türk Telekom'dur. Daha ne bekleriz ki? Haydi be. Ben yukarıya doğru gideceğim. Arkadaşlar iki dakika beklerseniz çok geç kalmışım zaten. Hoppala, İnşallah arkadaşı yoktur. Bak bak leşimi çalma. Oh my god, vallahi vurdu. Lan adam nasıl vuruyor?
Vurdum. Oh my god lan. İzin vermiyorlar ki. Daha bir kişiyi öldürmemişim. Arkadaşlar Alkan abi o da var mı? Furkan hoş geldin. Enver hoş geldin. Aleyküm selam. Arkadaşlar kusura bakmayın, biliyorsunuz oyundayım. O yüzden cevap vermeye biliyorum. Yok. Nasıl şimdi sana nasıl diyeceğim? Evet, sıfır leşle oyunu bitirdik. Güzel, harika oynadım. <clears throat> Tebrik ediyorum kendimi. Anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Sıfır leşle sonuncuyu da geçtik. <clears throat> Sıfır leşle sonuncuyu geçtik arkadaşlar. Ee, Nurlan biraz e, saygılı olursanız ve Furkan çok sevinirim. Aksi takdirde geçici olarak engellemek zorunda kalabilirim. Bir ben daha oynayayım, daha buldum abi, tamamdır. Al beni A Z Emin Y T lütfen abi. A Z Emin Y T biraz beklersen, daha yeni gelmişim, daha ısınmamışım lan, parmaklarım üşüyor lan. Bir bekle ya. Öyle olmuyor ki. Diyeceğim de öyle oluyormuş bazen. Abi benimle oynar mısın? Nurlan oyundaki adın neydi? Onu, onu unuttum da. Uyku geliyor ya. Arkadaşlar bu arada yeni gelen varsa şöyle kanala abone olup bildirimleri tümünü açmayı, şu yayına bir like atmayı unutmazsa çok sevinirim.
Enemies ahead!
Şöyle atla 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 atla. Oo gene kar. Kar kar kar. İşte kar ya. E, pilota gelmişiz. Güzel güzel baba. <clears throat> Tamam hop. Şöyle bir bakalım. Sesleri aldım. Dakika bir gol bir. Kasma mı yapıyor lan bu?
Lanet olsun, kim sıktı bana? Evet. Lan! Lan! Uzaktan uzaktan. Neyse iki tane mermi sıkmışım buna. Beni kaldıracak adam yok zaten. Evet. Güzel. Birleşimiz geldi en azından. İlk bekliyoruz. Ben de ilk bekliyorum. Haydi bakalım. Şöyle e, ekran kartımın fanına bir bakacağım. Sanırım dönmüyor. Dengeli dönüyor. Niye kasma donma yapıyordu? Anlamış değilim. Neyse. Beni kaldıracak adamımız da yok. Neyse. Ne yapalım? Şimdi şuradan bir intihar edersek. Oh my god. Porat. Porat. Seni yeneceğim. Aleyküm selam Bay Halil, hoş geldin. Arkadaşlar bu arada yeni gelen varsa şöyle bir like atmayı unutmazsa ya da abone, kanala abone olmayı unutmazsa çok sevinirim. Aleyküm selam Lord Kral, hoş geldin. <clears throat> Şöyle ben burada ölmüştüm. Tekrar buraya ineceğim. Bir bakalım şurada. Ya bunu yedirdim. Kusura bakma, çok yavaşsın.
Help!
Evet. Nasıl düşmedi lan o? Lan. Helal. Allah helal olsun, ne diyeyim. Şimdi.
Oh my god. Geliyorum sana Donatello, bekle. Bir. İki.
Watch out! Enemies ahead! Watch out! Marked a location. Watch out!
Lanet olsun. Help me, help me, yardım edin ha. Lan benim leşimi de çaldı puşt. Şuradan düşmeyi. Bak yumrukla vurma, yumrukla, yumrukla edilme lan. Lan, lan oğlum yapma. Efendi ol. Lan oğlum dur, dur, dur. Şuradan bir düşersem süper olur en azından. Ha şöyle. Kendi yerimi işaretleyeyim. Tamam, süper. Alkan abi bütün silah desenini ve çanta desenini orijinal kendi kendi seti geri giysene abi. Yok ya, bu sefer böyle oynayacağım.
I need a weapon.
Maksat farkımız olmasın B C atmayan arkadaşlarımızla. Anladın değil mi? <clears throat> Şimdi A V M almaya gidiyorum. Abi ben de geleyim mi, oynayalım mı? Raci az bekle.
Watch Enemies ahead!
Oynarız. Hiçbir acelemiz yok şu an. Hop valla. Şuradaki arkadaş bayılmıştı.
I need a stock.
Let's go.
<laughs> La.
I need a backpack.
Tamam süper. Hatta o la la bile diyebiliriz yani. O kadar süper. Geliyorum size. Güzel. Lanet olsun, göremedim.
Nereye gitti lan bu? Güzel, güzel, güzel. Tamam, süper, süper, süper. Ş- Seni de almayı düşünüyorum. Tamam. Burada hop sesler geldi. Bekle. Bekle. Bekle bak. O buraya geç kalır mı ya? Lan nasıl? Oh my god. Şunu öldürelim ya.
Enemies ahead.
Lan. Lan niye vurulmuyor buna? Sen bir gitme be. Hani arkadaşıma leş gelsin değil mi? Biliyorsun. Anlıyor musun? Abi onda A V M vardı ya sanki. Buradan ses geliyor ama. Lanet olsun. Allah'a vurdum. Lanet olsun. Vurdum. Yedinci leşimi aldım en azından. Of, güzeldi. Yedi leşle oyunu bitirdik. <clears throat> Abi grup kodu kur. Kurarız kurarız. Bir acele etmeyin be. Çok acelecisiniz be. Biraz yavaş. Abi senin araba favorin Volkswagen mi yoksa Volvo? Volvo. <clears throat> Loçki babam. Bir daha istek atarsan belki. Bir bakalım, oda var, gelin. dokuz yüz doksan bir iki yüz on bir. E şifre. Arkadaşlar oda varsa odaya girelim ya. Hep beraber takım oluruz. Bekleyin arkadaşlar. Oda var sanki. Odaya gireriz odaya. Herkesi odaya çağırırız. Gruba mı odaya mı? Bak gruba hız, grup kodu attığımda bak şurada sol alt tarafta ee, takım arkadaşımızı çağırdığımız yerde alt kısımda hızlı takım yazıyor. Hızlı takıma girdiğimizde bak hızlı grup ve grup kuru var. Hızlı gruba basıyorsun. Buradan da hızlı e, koda giriyorsun. Tamama tıklıyorsun ve gruptasın. O kadar basit. <clears throat> Volvo S doksan çok güzel. Vallahi fazla modellerine girmiyorum ama hani Volvo'yu çok seviyorum ya. Hmm. Odaya bakalım, oda var mı? Vallahi var da şifreli, eşli, tekli, eşli on kişilik. O ne lan? Ha, altmış kişilik. Şifreyi bilmiyoruz. King. Bakalım şimdi şifreyi falan verecekler ya. Abimsin be. Çok sağ ol abim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek Lord? Yok, modellerine fazla bakmıyorum. Volvo güzel. Almayı düşünürsem, yani param olursa ileride inşallah olur. Hepimizin olur. O zaman şeylerine falan bakarım. Ayrıntıya girerim diyelim.
Ya Eren bir, bir, bir salı ver beni ya. Uğur Can Acar. Dibi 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 dibi. Efendim Uğur. Ee, Emin biraz beklersen sevinirim çünkü daha grup kodu atmamışım.
Önemli şey söyleyeceğim sen. Siteye yedek, yedek hesap var mı? Evet, lazım da.
Yok vallahi yedek hesabım şu an yok. Yani yedek, yedek hesabım var, şeydir, face, Facebook üzerindedir, veremem. Ee, bir de kanalıma abone olursan sevinirim.
Ee,
YouTube kanalımın adı Alkan Prime'dir. Şöyle küçük bir bilgilendirme atayım. Buyur.
Alkan Prime. Sağ olun.
Tamam. <clears throat> Yayına geçebilirsin, oradan sohbet etmeye devam ederiz. Birazdan orada e, grup kodu atacağım zaten. Belki beraber oynayabiliriz. Hyper Vortex Boyka.
Sağ olun.
Abi canlı yayını izliyorum. Tamam H G F P K. Oradan e, bir yorum atarsan sevinirim H G F. <clears throat> Arkadaşlar bu arada yeni gelen varsa şöyle kanala abone olup bildirimleri tümünü açmayı, şu yayına bir like atmayı unutmazsa çok sevinirim. Nere Boyka? H G F dostum şu an benim e, Avrupa olmam lazım da. Canlıya geldi. Emin mi? Niye? Emin biraz e, lütfen arkadaşlar herkes saygı çerçevesinde konuşsun. Aksi takdirde engellemek zorunda kalırım. Sonra siz üzülürsünüz.
Ee, Emin. Lord S K bile ne la? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bak yazınızı okumuyorum. Lord biraz sakin. Aa, Emin senin favori araban ne? Efendim Lord oyuncu. Hoş geldin kral. Hoş geldin. Vortex sen de ne bir Hyper Vortex. Emin. Abi beni sövüyor. Arkadaşlar bak sakin olun hepiniz lütfen. Bak lütfen diyorum. <clears throat> Ego orada şöyle bir kavuş alabileceği Avrupa yapar. Ya sen de Güney Amerika'sın be. Efendim Arda. Arkadaşlar bu arada yeni gelen varsa şöyle kanalıma abone olup bildirimleri tümünü açmayı ve şu yayına bir like atmayı unutmazsanız be.
YouTube mu
Evet Arda evet.
YouTube'un ismi, YouTube'un ismi ne?
Alkan Prime dur şöyle bir küçük bilgilendirme sana atayım böyle.
YouTube canlı yayın kanalının adı Alkan.
Arkadaşlar bak Emin ve Lord lütfen ikiniz de beraber susar mısınız? Lütfen. Ha, Lord şimdi söyleyeceğim dur. Bak şurada arkadaşlar kısmında sol alt kısmında bak. Arkadaşları davet ettiğimiz yerde hızlı takım yazıyor. Bak hızlı takımdan sonra da böyle grup kur ve hızlı hızlı grup diye bir şey yazıyor. Ben grup kurduktan sonra size e, kodları vereceğim. Sen de hızlı grup <clears throat> hızlı gruba tıklayarak oradan kodu yazarak e, grup kodunu, grup koduyla takıma girebiliyorsun. Arkadaşlar bu arada yeni gelen varsa şöyle kanala abone olup bildirimleri tümünü açmayı ve şu yayına bir like atmayı unutmazsa çok sevinirim. Şu an Güney Amerika'dayız. Bir tane one man squad attıktan sonra grup kodunu atacağım. Arda orada mısın Arda? Büyük Alfa. Büyük Alfa hoş geldin. Turan şimdi beni bir rahat bırakabilir misin? O da ne zaman?
Hoş buldum.
<clears throat> Büyük Alfa hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Dostum şu an canlı yayındayım. Kanalıma abone olabilir misin? YouTube'de.
Abi ismi ne?
Kanalımın adı Alkan Prime. YouTube'a yayından sonra Nimo T V'ye geçeceğim zaten. Yani her ikisinde de yayın yapıyorum. Aralıklar şeklinde. Abi takıma alır mısın?
Aha.
Arda abone oldun mu Arda? Arkadaşlar şu an Güney Amerika'dayım. <clears throat> Güney Amerika'dayız. Gruptan çıkıp Avrupa olmamız lazım. Haberiniz var değil mi?
Evet.
<clears throat> Kanalıma abone olursanız.
Abi arkadaş.